Oğlum bu televizyoncu gelmiş, televizyoncu. Görmüyor musun televizyon alıyorlar işte, Görmüyor
Televizyonu alacaklar seni. Sen çek, Ramo çek, Ramo'yu çek.
Tam bu damacı.
İpini aç ki Ramo öyle olmaz ki.
Sigarayı at ağzından ha.
Hadi abi keserken fazla veriyor ha.
Apa da ya.
Hadi gelin içtimaya gelin.
Yo da ya, orada durma adam videoya. Haydi baba. Haydi baba. Ama bu 5 dakika vurun.
Şey olarak kasaya mı şey yapıyorsun?
Hadi gençler hadi. Ya haberi tutarsa haber. He.
Kelime söylesem dünya tutar.
Onu da yaparsın.
Çünkü rapoda
Şimdi bugüne kadar mevsimsel herhangi bir olumsuzluk yaşamadık. Ama önümüzdeki günlerde özellikle Perşembe günü 2 dereceleri gösteren, tabii 2 dereceleri gösterdiğinde de arazilerde bunun daha düşük olması söz konusu olabiliyor. Kısmi kısa bir don söz konusu olabilir. Ama geçen yıl Mart ortasında eksi 7'leri bulan don oldu. Bu da ağaçlarda çok ciddi bir deformasyona, Mart ayında olmasından dolayı da tam çiçekte olmasından dolayı ağaçlardaki o döllenmiş çiçekleri yaktı. Bu yıl böyle şeyler olmadı. Tam mevsimin en iyi dönemindeyiz. Ağaçlar oldukça iyi. Bakın gördüğünüz gibi tomurcuklarımız çok güzel geliyor. Çok ciddi burada ağaçlarda çiçeklenme başlayacak birkaç gün sonra. Ben bu yılın rekoltesinin geçen yılın neredeyse %100 fazla olacağına inanıyorum. Geçen yılki o Mart ortasında olan eksi 7, önümüzdeki birkaç gün içindeki bir don olsa bile bu denli olmayacağını, kısa vadeli bir günlük olacağını tahmin ediyorum. Onun da eksi yapıp yapmayacağını bilmiyoruz. Bu bağlamda ağaçların da böyle kısa donlardan etkileneceğini tahmin etmiyorum. 2023 rekoltesi, narenciye rekoltesinin çok iyi olacağı, geçen yıldan neredeyse bir kat daha fazla olacağına inanıyorum. Bakın arkamızda bazı ağaçlar var. Onlarda da çok güzel çiçeklenmeler var. Dolayısıyla 2023 rekoltesi narenciye'de şu güne kadar oldukça iyi gitti. Perşembe günü kısa vadeli bir hava soğuması söz konusu. Onu atlatıp mevsim normallerinde giderse dediğim gibi çok iyi bir Rekolte anlamında bir dönem, bir yıl bekliyoruz narenciye'de. Şimdi çiftçilerin don kırıcı rüzgar pervaneleri var. Bu meteorolojik verileri zaten edindiler. Hepsi bilgisi var bunlardan. Kimisi don kırıcı rüzgar pervanelerini sıfıra, kimisi +1'e ayarladı. Zaten meteorolojik verili kısa bir don olabileceğini söylüyor. Kısa bir +2 diyor ama biz bunu arazi koşullarında biraz daha düşük olabileceğini ama bunun bir tedirginlik yaratıp yaratmayacağını zaten göreceğiz. Bana göre, kendi yorumlarıma göre çok önemli bir şey olmayacak. Zaten olsa bile kısa vadeli bir günlük bir olumsuz bir havadan bugüne kadar gelmiş ağaçların bu sıhhatiyle, bu tutumuyla çok da olumsuz etkilenmeyeceğini, her koşulda çok olumsuz önümüzdeki haftalarda mevsiminin çok anormal olumsuz olmaması koşulunda çok iyi bir dönemin, iyi bir yılın olacağını tahmin ediyorum.